Adıyaman dünyanın halen kullanılan en eski köprülerinden birine ev sahipliği yapıyor. Cendere Köprüsü. Köprü adını altından geçen Cendere Çayı'ndan alıyor. yüz yirmi metre uzunluğundaki Cendere Köprüsü'nü Roma İmparatoru Septimus Severus yaklaşık bin sekiz yüz yıl önce kendisi, eşi ve iki çocuğu adına yaptırmış. Septimus Severus, Roma İmparatoru bu köprünün yapılmasını istemişti. Uzaktaki iki sütun kendini ve eşini temsil ediyor. Yakındaki iki sütun da iki erkek oğlunu, Caracalla ve Geta'yı temsil ediyor. Fakat gel gör ki Caracalla ve Geta günün birinde kavga ediyorlar ve Caracalla Geta'yı öldürtüyor. Sonra da senatoya diyor ki Geta lanetli biriydi diyor. Bildiğiniz gibi değildi diyor. O yüzden de kentte ne kadar heykeli, ona ait ne varsa yakın yıkın diyor. İşte normalde Geta'nın sütununun olduğu yer burası ama Caracalla'nın emriyle bu sütun da yıkılmış. Yani dört sütunla başlayan köprü macerası iç karışıklıktan dolayı üç sütuna düşmüş. Komagene Krallığı iki bin iki yüz yıl önce Adıyaman ve Şanlıurfa çevresinde kurulmuş ve yaklaşık iki yüz yıl yaşayabilmiş. Buna rağmen geride birçok eser bırakmış. Perre Antik Kenti Komagene Krallığı'nın beş en önemli kentinden bir tanesi. Perre Hierapolis, yani kutsal şehir. O yüzden de herkes burada gömülmek için adeta böyle baktığınızda yarışmışlar gibi duruyor. Karakuş Tümülüsü. Komagene Kralı yaptırmış bu tümülüsü. Annesi İsias için yaptırmış. Arkamda gördüğünüz sütunun üstünde bir kartal var. Buradaki yerel halk kendisine Karakuş dediği için Karakuş Tümülüsü denmiş buraya. Bu yıkıntılar Arsemia Antik Kenti'nde Kral Antiochos'un yazlık sarayına ait.
Arsemia Antik Kenti'nin manzarası mükemmel ama bu manzaranın içinde yer alan Kahta Kalesi de çok güzel. Kahta Kalesi iki bin iki yüz yıllık bir kale. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bu kale. Birçok medeniyet gelip geçtiği için herkes kendine göre eklemeler, çıkarmalar yapmış. Ama merak içindeyiz. Hadi içeri girelim. Kalede seyir terası var. Aşağıda Kahta Deresi akıyor. Muhteşem bir görüntü var aşağıda. Tabii burada durmak da biraz cesaret ister. Yaklaşık dört yüz elli metre yukarıdayız şu anda. Aşağımız cam, böyle fena seyir terası. Komagene Krallığı'nın yazlık başkenti de tam karşımızda. Demin oradan burayı göstermiştim. Şimdi de buradan orayı gösterdim. Ama harika bir yer. Nemrut Dağı'nın iki tarafı, bir taraf Adıyaman'a, bir taraf Malatya'ya bakıyor. Malatya'dan da Nemrut Dağı'na çıkabiliyorsunuz. Adıyaman'dan da. Şimdi biz yürüyerek Adıyaman'dan, bak yolu görüyor musun? Ben göremiyorum. Çıkıyoruz. Sağ olsun karayolcuları bir de mont verdiler. O yetmez size. Buralar çok daha soğuk dediler. Şimdi bu montla dağın zirvesine çıkıyorum. Hani düşersek falan görünürüz de yani. Vay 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 vay. O hep belgesellerde <laughs> gördüğümüz şey. O heykeller burada.
Komagene Kralı Antiochos mezarının diğer insanlardan uzak, tanrılara daha yakın olması için yüksek bir yere yapılmasını emretmiş ve mezarı Nemrut Dağı'nın zirvesine yapılmış. Mezarının doğu ve batı cephesine ise tanrıların ve kralların dev heykelleri dikilmiş.
Kral Antiochos bu beyefendi. Bu beyefendi buraya gömüldükten sonra bu heykellerin yapılmasını istemiş. iki bin yıllık heykeller bunlar. Gövdeleri yukarıda, kafaları tabii ki de aşağıya düşmüş. Acayip büyülü bir yerdeyiz. Çok şanslı hissediyorum kendimi ama Alp Kırşan'la bir yolculuk hikayesini takip edenlerin de çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Sadece Nemrut için bile Adıyaman'a gelinir. Bu lafımı unutmayın. Yağmurlu, fırtınalı, karlı, çok karışık bir bölüm oldu bu bölüm. Ee, finalde de bırakmadı ama ben her zaman yağmurun bereketine inanırım. Bu geldiğimiz topraklarda yağmurla veda ediyoruz sizlere ama aklımızda ne kaldı derseniz Elazığ'da Palu, ardından da Harput'a bayıldık. Hissiyatı çok güzeldi. Islanıyorum, çok ıslanıyorum. Sonrasında da Malatya üstünden nereye geldik? Adıyaman'a geldik. Tabii ki de yol üstünde gördüğümüz o Kömürhan Köprüsü'ne de aşık olmadık değil. Muhteşem bir yapı, geleceğin sanat eseri. Sonrasında Adıyaman'dayız. Ne var? Nemrut. Nemrut'a giderken göreceğiniz yerler elbet var. Ama Nemrut bambaşka bir şey. Elazığ ve Adıyaman. Umarız memnun kalmışsınızdır. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.